Herkese merhabalar, Planner Sims'e tekrar hoş geldiniz. Bugün karşınızda yeni bir trailerla bulunuyorum. Neyin trailer'ı? Eğer Sims'i ya da Sims'le ilgili şeyleri takip ediyorsanız kesinlikle duymuşsunuzdur. Atlar geldi arkadaşlar. Atlar geldi. Horse Ranch Expansion Pack. Şimdi bu uzun zamandır speküle edilen bir paketti arkadaşlar. Yani forumlarda mı acaba atlar ne zaman gelecek, at olacak mı? Hiç kimse emin değil. Sims sürekli böyle kit paketleri çıkarıyor arada ve kimse hani yeni bir expansion paketine bu kadar çabuk özellikle umut bağlamıyor vesaire derken Sims ekibi yine saçma saçma bir şeyleri düzeltip alın bu da yeni falan derken kimse böyle bir şey beklemiyor doğal olarak. Neyse, geçen hafta bir leak oldu, yani bir sızıntı oldu. Hangi ülkenin sitesinde bilmiyorum. Bir oyun sitesinde Horse Ranch'in tarihi verilerek önceden satılmaya başlandı. Zaten leakler genelde böyle çıkıyor ya da isteyerek çıkarılıyor da olabilir tabii ki. Bu şekilde sızıntılar ortaya çıktı. Sızıntılar ortaya çıktıktan herhalde bir 3-4 gün sonra da trailer mı geldi? Hayır, 3-4 gün sonra kabul ettiler. Ondan sonra da 1-2 gün sonra trailerımız geldi. Dünden önceki akşam trailer'ı izleme şerefine nail olduk. Biraz trailer'la ilgili konuşacağım. Trailer'ı burada direkt olarak yayınlayamıyorum tabii ki copyright sebebiyle. O yüzden ekran görüntüleri aldım. Onlara birlikte bakalım bizi Horse Ranch'te neler bekliyor ve videonun sonunda tabii ki fiyatı ne olacak diye konuşacağız. Şimdi trailer bu şekilde başlıyor. Bir atın üzerinde böyle büyük bir nasıl diyeyim? Zaten tema Wild West, Vahşi Batı. Bu Vahşi Batı'nın böyle kurak bir yerinde bir atla gölgesi gözüken bir şekilde bir simimiz gidiyor. Sim şu an gördüğünüz gibi atla göz göze geliyor. <laughs> Ya muhteşem bir ekran görüntüsü bu. Ve ondan sonra da karşımıza The Sims 4 Horse Ranch Expansion Pack diye giriş ekranı çıkıyor. Trailerımızın üstüne kurgulandığı sim bu. Bütün yeni gelen kıyafetler giyilmiş, yeni gelen saç eklenmiş. Havası tam bir gerçekten West, Amerika'nın batısı, onun kültürü ve bununla bize ortamı göstermeyi hedeflemişler. Şimdi hemen karşımıza bu küçük çocuklarla interaksiyona giren keçiler çıkıyor. Delireceğim. Yani keçi, of.
Keçiler aşırı tatlı. Gerçek hayatımda da yani oturup keçi videosu izlemişliğim var. Çok tatlılar çünkü. Hele minik olunca ki bunlar mini sheep, ay, mini sheep diyorum, mini goat, bir de kuzular da var. Mini sheep diye geçiyor. Yani açıklamasında da mini olduklarını kuzuların ve keçilerin belirtmişler. Şuraya bakar mısınız? Çocuk onunla oynuyor ve gözü, yani bu keçinin gözünü inanılmaz benzetmişler. Bir sonraki ekran görüntüsüne geldiğimizde daha net görüyoruz. Şu böyle hani çizgi gibi olur ya keçilerin gözleri, aynısı. Aynı o şekilde. Çok tatlı. Şuraya bakar mısınız? Allah'ım, delireceğim. Çok heyecanlandım bu pakete ya. Neyse, devam ediyoruz. Şimdi atımızın bizi böyle yerle yeksan etmeye çalışmasını gördüğümüz bir ekrana geliyoruz. Bu ekranda ne görebiliriz? Eğerleri görebiliriz. Aksesuarları görebiliriz. At için atın saçlarının örülmesini görebiliriz. Ve bu da demek oluyor ki bir sürü customization yapabileceğiz. Burada şarap yapımını görüyoruz. Yine bir Wild West'in esintisiyle. Şarap yapımı, gerçi burada nektar diye geçiyor olabilir, emin değilim. Ama şarap yapımı böyle basarak, ayaklarımızla üzümleri ezerek bu aksiyon gelmiş ve bunları, bu çok önemli, öylesine sadece aksiyon gibi düşünmeyin bunu. Arkada şişeyi de görüyorsunuz zaten. Bunları satıp simoleon kazanabiliyormuşuz. Açıklamasında, resmi açıklamasında okuduğuma göre. Ayrıca üzümleri yıllandırdıkça simoleonlarımız daha fazla para ediyormuş. O yüzden hani uğraşısı biraz daha fazla olabilen şeyler olacakmış. Bu beni çok motive eden bir şey. Çok seviyorum. Böyle uğraşıların sonunda bir şeyi düz yapmakla uğraşılı yapmak arasında Sims'te bir fark çıkınca benim çok hoşuma gidiyor. Oyuna çok büyük derinlik ve hani sürükleyicilik katıyor. O yüzden bu benim inanılmaz hoşuma giden bir detay oldu. Arkadaşlar, şu bebekliğe bakar mısınız? Sinirlenmiş. O toynaklarını, o patilerini yere sürtüyor. Sinirli sinirli gidecek toslamaya. Ya trailer gerçekten bir harika. Burada elma besleyebiliyoruz atımıza. Elmayı yediği noktayı çekmişim. Aslında elinde elma vardı Sim'in. Atı besleyebiliyoruz. Atla olan ilişkinin ne noktaya gelebileceğini göstermeye çalışmışlar aslında. Çok yakın olabileceklerini düşünüyorum. Hatta şöyle de bir şey var. Bunu şeyde okudum. Yine resmi duyuru açıklamasında okudum.
Bir family member gibi bahsetmişler. Direkt family member diye bahsetmişler hatta. Bu da demek oluyor ki büyük ihtimalle aile slotlarından bir yeri kaplayacak olabilir bu atlar. Yani sim yerine hani nasıl kedi köpek kişi yeri kaplıyor ailede. Bu da öyle olabilir. Keşke hayvanlar için özel slotlar yapsalar da istediğimiz kadar alabilsek, en azından belli noktaya kadar. Ama şu an bu şekilde benim yorumum. Benim yorumum. Kesinlikle hiçbir bilgim yok. Sadece yorum yapıyorum çünkü aile diyor. Demek ki aile sayısına eklenecek. Şimdi burada bize bir sürü çeşit çeşit at gösteriyorlar. Neler yapabileceğimizi, ne kadar değişik şeyler yapabileceğimizi. Bakın yani skeleton bile yapabiliyoruz ata. Üstüne aksesuarlar koyabiliyoruz. Çok güzel bir atmış bu bu arada. Ve böyle şaha kalktığında ne kadar mutlu. O kadar çok farklı at yapma şeyi gördüm ki trailer'da. Bunu Create a Sim'de yapacağız büyük ihtimalle. Kedi köpeği nasıl yapıyorsak atı da orada özelleştirebileceğiz gibi hissediyorum. Çok ucu açık, çok özgürlük tanınan bir nokta olmuş diye düşünüyorum. Burası atların yarıştığı yer. Şöyle bir şey, atlara normal gerçek hayattaki gibi yarış atlarına belli özellikler, eğitimler verilebilecekmiş. İşte atlama, zıplama, onların skill düzeylerine göre yarışlar kazanılacakmış, bazı competition'lar düzenlenecekmiş. Onların düzenleneceği yer burası tahminimce. Oldukça büyük bir alan, çok da güzel yapmışlar. Ayrıca atları birbirleriyle çiftleştirdiğimizde normalde olmayan breedlere, yani ırklara ve özelliklere, gizli özelliklere sahip olabiliyormuşuz. Gizli dediğim unlock edebiliyoruz normalde olmayan şeylere. Buna da çok sevindim çünkü çeşitlilik artıyor. Yani sadece katalogtan işte şu atı seçtim şöyle oldu gibi bir şey değil. Atların çiftleşmesinden çıkacak olan ırk özelliklerinin farklı olması da çok hani böyle sürükleyici. Hani ne olacak diye bir sonraki adımı Sims'te bekletmek çok önemli. Çünkü bir noktadan sonra oyun sıradanlığa varabiliyor. Onun önüne geçileceğini düşünüyorum ben bu paketle. Bu paketi gerçekten sürükleyicilik açısından ve oyunun devamı açısından çok başarılı buldum. Şöyle bir görselimiz var. Okuduğuma göre herkes buna takılmış. Open world mu olacak gibisinden. Arkadaşlar olamaz yani. Sims 4 open world olarak yapılmadı. 3 gibi olmadı. O yüzden artık Sims 4 franchise'ının sonuna gelmişken, Sims 5 ile ilgili duyurular yapılmaya başlamışken kalkıp da son saniyede bir open world girişiminde bulunmazlar. Çok büyük bir uğraş o. Sims ekibinin her zaman söylediği ve Sims 4'e neden yapmadıklarını başından beri hiç bilmediğimiz ama çok büyük uğraş olduğunu iddia ettikleri bir şey.
O yüzden burada bir Open World'den ziyade sadece görsel amaçlı, yani fragman amaçlı bir şey olduğunu düşünüyorum. Evet, çok güzel bir görüntü. Yeni gelecek dünya burası. Her expansion pack'te yeni bir dünya geliyor ya, yeni bir mahalle. Burası orası ama tamamen görüntüsel olarak kalacağını düşünüyorum. Öyle open world, buradan buraya çıkkıdı çıkkıdı koş, oradan oraya geç, her tarafı gör, arada yükleme ekranı olmasın, böyle bir şeyin olacağını hiç sanmıyorum. Ha, olursa muhteşem ama olmaz yani. Sims 4 artık bitmek üzere olan bir seri. O yüzden son dakikada buna girişmezler yani. Görüyorsunuz. Atımız hür ve özgür bir şekilde <laughs> çitlerden atlıyor. Bak ne kadar kararlı. Sime bak. Sim de çok kararlı. Çok ilginç gerçekten. Yüz ifadeleri falan bile özel olarak tasarlanmış. Ben bu paketi çok çok büyük merakla bekliyorum. Burada bütün olayı özetleyen geniş bir screenshot görüyoruz. Çocuklar, arkadaki atın üstündeki küçük şapka, toddlerlar, küçük kuzular, küçük keçiler, arkada şarap, damıtma. Yani çok çok güzel, çok güzel. Bu arada atları da bu şekilde bakımını yapabileceğimiz bir oda gibi bir şey herhalde burası ve samanlık var. Onların duracağı yerler var. Çok detaylı görüyorum şu an. Gerçekten baktıkça detay çıkıyor ortaya. Muazzam. Ve trailerımız bu şekilde 20 Temmuz'da olarak bitiyor. 20 Temmuz bir aydan daha az bir süre. Gerçekten çok yakın. Ve en sonunda da diyor ki 31 Ağustos'a kadar alırsanız bu 3 item gelecek. Dijital content diyor. Yani burası biraz tabii tartışmalı <laughs> arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani şu tarihe kadar al şunlar bedava gelsin gibi bir şey. Zaten para ödediğim bir şeye. Biraz sıkıntılı. Özellikle yurt dışında falan bu konuda çok büyük eleştiriler var. Çok büyük simmerlar YouTube'da falan sürekli bunu eleştiriyor. Yine eleştiri oklarına hedef olacaklar diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten saçmalık yani. Bunları içine koy. Ne demek 31'ine kadar alırsan bilmem. Saçmalık. Neyse. Gelelim asıl merak ettiğimiz şeye. Dün açtım pre-order sayfasını kendi hesabımdan ve baktım ne kadar olacak. Yine 680 TL expansion pack. En son Growing Together'da böyle bir Fiyat görmüştük. Demek ki arttırmamışlar. Bir regional price durumu var biliyorsunuz, bölgesel. Birebir karşılığı şeklinde gelmiyor. Eğer birebir karşılığı olsa çok daha fazla olurdu. Çünkü 40 euro normalde expansion pack'lerin fiyatı 39.90 40 euro. 40 çarpı euro dediğimizde bundan çok daha fazla bir fiyat çıkıyor zaten. Ancak yine tabii ki de çok fazla. Ama ben bu pakete çok çok büyük heyecanlandım. O yüzden çıktığı gibi alacağım. Sanki önceki paketleri <laughs> çıktığı gibi almıyormuşum gibi. Ama bazılarını biliyorsunuz almadığımı. Son dönemlerde almadığım olmadı ama önceki dönemlerde almadığım paketler vardı. O yüzden bu paketi çıktığı gibi alacağım. Ve yani bu atları gerçekten düzgün yapabilmişler mi? Oyunun oynanışı bozulacak mı? Böyle takılmalar, pikselleşmeler olacak mı? Bug'lar çok olacak mı? Normal oyunumuzu etkileyecek mi? Bunlar da biraz beni düşündüren şeyler. Çünkü at dediğin zaman birazcık boyut farkları ve hareket, manevra durumları farklılaşıyor. Ama umuyorum ki gerçekten güzel bir paket olmuş olur. Hem paramıza değer hem heyecanımıza değer. Ne düşündüğünüzü bana lütfen yazın. Paketi almayı düşünüyor musunuz? Atlarla ilgili heyecanlı mısınız? Ve kendinize kesinlikle çok iyi bakın. Herkese iyi tatiller. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.